Benim katıldığım bir YouTube programında evet Levent Ümit Erol Serdar Ortaç'a bağırdı, çağırdı, Y ile başlayan o kelimeyi söyledi.
Sayın Kütahyalı, Serdar Ortaç sizden büyük.
Evet.
Abim mevzusu.
<laughs> Öyle. Eskiden beri öyle öyle söyler. Sen Rasim abim, Rasim abim diye. Eğer Cüneyt Özdemir, Rasim Ozan, Serdar Ortaç Google'a yazarlarsa on üç sene önce, yani on bir sene önce, sen henüz on üç yaşındayken biz Cüneyt Özdemir'e ben konuktum C N N Türk'te. Serdar Ortaç bağlandı, Rasim abi, abim dedi. Sonra biz Dinamit'te de Serdar Ortaç'ı ağırladık. Beyaz T V'de ben ağırladım Serdar Ortaç'ı. Ahmet Kaya olayında o uzun hikaye, Ahmet Kaya linç edilmişti. O da dönemin bir anchorman'i tarafından gaza getirildi. Ahmet Kaya'ya işte Atatürk yolunda tüm Türkiye sana karşıyız falan modunda bir şey dedi. Yazık adamın bir Kürtçe şarkı söyleyeceğim demişti ama çatal atmadı.
Şimdi,
Hakikaten binlerce kez özür diledi. Ben Serdar Ortaç'ı zaten o günden beri hiç Serdar'cığım aleyhine bir şey söylemedim. Ben üzüldüm. Senin kumardan kurtulmaya çalıştığını da görüyorum, biliyorum. yirmi dört Aralık'ta tutuklanmana da karşıyım, bak buradan söylüyorum. Yarın Esen Nur'u da arayacağım, benim avukatım, senin de avukatın. yirmi dört Aralık'ta eğer işim olmazsa geleyim de ben senin artık kumar oynamadığını, uyuşturucu falan zaten hayatında benim bildiğim kadarıyla yok senin. İki, kumara kimseyi teşvik etmediğini de düşünüyorum. Benim bulunduğum yayında Levent Ümit coştu. Levent Ümit sen de tanıyorsun. Lüye T V'nin de sahibi. Serdar'a giydirdi. O da diyor ki Rasim abi bana neden yavşak dedirtiyorsun? Ya ben demedim, adam dedi, dedirtmedim. Adam dedi. Ben de bir şey demedim. Ben demedim ya, bana niye isteme diyorsun? Ha orada şeyi kastediyor. Başka bir spiker kıza da Allah cezanı versin dedin diyor bana diyor. Onu bilmiyorum. O işte Suriye'de de ortalığı karıştıran gazeteci aynı kişi. Anladın mı? Onu bilmiyorum. Ben bir şey demedim Serdar. Türk medyasında seninle ilgili söylenen her şeyin mesuliyeti bende mi ya?
şimdi sanatçıları e,
Bak Ezgi de seni seviyormuş. Geleceğiz senin konserine. Dinleyeceğiz. En önde oturacağız. Tamam mı? Eller havaya yapacağız. Çok daha güzel günler geçiyor. İstemem misin Serdar Ortaç'ı dinlemek canlı konserde?
benim ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz zaten.
Tabii bak. Genç yirmi dört yaşında bir kız senin şarkılarınla büyümüş. Sen bununla gurur duy Serdar'cığım. Gerisini düşünme. Kim ne derse demiş. Bana da neler deniyor. Önemsemeyeceksin. Hayata yola devam edeceksin. Bana neden öyle dedirtiyorsun diyor. Ben sana abiden başka bir şey demedim. Allah var. Benden on üç yaş büyük ama hep bana abi demiştir yani.
Evet.
Ben Serdar Ortaç. Bizim şeyde de oynadı. Adam mısın filmi sen izlemedin. Serdar Ortaç orada da oynadı. Hatta ben orada Serdar Ortaç gibi Karabiberim klibi yapıyorum. İn, intikam alıyor benden Serdar. <laughs> O da var Adam mısın'da da oynadı yani. Onun için Serdar'cığım Üzülme. Ben seni tahliye edileceğine inanıyorum. Kumar bağımlılığından kurtulmak istediğini de biliyorum. Kim ne derse desin onları da düşünme.